Kızların ayrılık sonrası yapmaması gereken ama hepimizin yaptığı şeylerden bahsedeceğim. <laughs> Çünkü e, neden bahsetmeyeyim? Yani ne kadar bacımı kurtarabilirsem o kadar kârdır diye düşünüyorum. Ve yani böyle videoları çok çekmeyi çok seviyorum. Çünkü tecrübeme sabit olduğu için genelde bu tarz konular e, bence hemcinslerimi kurtarabilirim diye düşünüyorum ve başlıyorum. Birincisi ve bence gerçekten en önemlisi olan şey. Aşkım kendini gösterme. Gerçekten gösterme. Bunu gerçekten yapıyoruz ya. Bunu ben de çok yaptım. <laughs> Yaptığım için zaten söylüyorum. Kendini gösterme. Sen şey diye düşün, düşünüyorsun. Kız mantığı. Ya işte beni ne kadar çok görürse o kadar unutamaz. İşte o kadar aklına gelirim. Hayır. Hayır aşkım, öyle olmuyor. Ya olmuyor öyle. Özür dilerim. Çık rüyadan. Çık o kafadan. Öyle olmuyor. Seni daha fazla gördükçe aklına şey gelmiyor. Kafasına girmiyorsun. Yapma bunu. Karşısına çıkmaya çalışma. Kendini ona gösterme. Veya ne bileyim böyle ortak arkadaşlarınız varsa iletişime geçmeye çalışma onlarla, anladın mı yani? Ne bileyim onu, onu konuşma, etme yani, anladın mı? Kendini gösterme. Bitti mi? Ortadan kaybol. Gerçekten bak, gel beni bir dinle. Gerçekten bunları yap. Dönmezse Emine değilim mesela. <laughs> Gerçekten. Ben döndüremedim çünkü. <laughs> Sizin döndürmeniz için yapıyorum. Yaptığım hataları yapmayın diye buradayım. Konuşacağım. Umarım da keşfetme çıkmaz. Çünkü hepsini ona yaptım. Hı, devam ediyorum. Karşısına çıkmaya çalışma. Kendini gösterme. Çünkü sen seni gördükçe zaten cepte muamelesi oluyor. Cepte gösteriyorsun kendini. Adam diyor ki bu hala zaten kendini bana göstermeye çalışıyor diyor. Ben ayrıldığım halde diyor. Cepte diyor. Yapma. Ortadan kaybol. Gerçekten bak. Ortadan kaybol. Ortak arkadaşlarınız mı var? Görüşme. Yani, yani ne bileyim böyle çok çok mu yakınsın? Onunla sen mi tanıştırdın? Adını geçirme. Anladın mı? Normal hayatına devam et. Tamam üzgünsün, anlıyorum. Gerçekten çok üzülüyorsun. Yani diyorsun niye böyle oldu? Niye şey yaptı? Gerçekten anlayabiliyorum, anlıyorum. Gerçekten keşfetine çıktıysam anlıyorum. Ama yapma. Kendini göstermeye çalışma. Seni görmediğinde aklına gireceksin zaten. Diyecek ki bu nerede? Ne yapıyor diyecek. Ama kendini gösterirsen adam diyecek ki bu zaten cepte. Niye zaten uğraşayım ki diyecek. Bu duruyor zaten. Canı sıkıldığında veya ne bileyim istediği kişi, kişiler mi artık, ne bileyim karıya kız merakı mı? Bittiğinde dönecek. Çünkü kendini gösteriyorsun. Ben buradayım hala diyorsun ona. Yapma. Bunu gerçekten yapıyoruz. İkincisi, bu da bence çok önemli. Göndermeli storyler.
Herhangi bir şey ya. Instagram story olabilir, streak atabilirsin, ne bileyim arkadaşına laf edip işte ona iletmesini, yani göndermeli herhangi bir şey yapma. Yapma, kendinden soğutursun. Gittikçe soğutursun yani. Yapma, ne gerek var? Öyle atınca şey mi? Şey diye hissediyorsun, anlıyorum seni. İşte of gönderme yaptım, işte of işte girsin <laughs> diye düşünüyorsun. Anlıyorum ama yapma. Yine cepte muamelesi <laughs> oluyor. Yapma. Neden yapıyorsun ki? Çok eğlenceli geliyor sana işte of süper işte anlasın onu unuttum veya ne bileyim işte umursamadım anlasın. Öyle bir şey olmuyor. Daha çok umursadığının farkına varıyor. Diyor ki hala beni umursuyor. Yapma. Göndermeli hiçbir şey atma. Normal ondan önceki hayatına nasılsan ondan sonraki hayatına da, da öyle devam et. Yani gönderme veya ne bileyim hiçbir şey yapma. Diyorum ya, ortadan kaybol ve normal hayatına devam et. Gerçekten tam o zaman hiç beklemediğin bir şekilde, beklemediğin bir anda, zaten böyle beklemediğin bir andayken hiç böyle bekleyip hani hiç beklemiyormuş gibi oluyor ya. Yapma. Gerçekten o an dönecek. Bunları yaparsan ama kendi cepte göstereceksin ve adam asla sana dönmeyecek. Gerçekten <laughs> bak. Tecrübeyle sabit. Yapma diye uğraşıyorum. Yapma. Çok zor, farkındayım. Hani için içini yiyor. İlla bir gönderme yapacaksın. İşte illa bir laf sokacaksın. Kendini göstereceksin. Bunları gerçekten yapmak istiyorsun. Çok iyi anlıyorum seni ama yapma. Kendini kaybedersin. Eğer dönmesini istiyorsan yapma bunları. Gerçekten. <laughs> Ve şey, bu da bak üçüncü ve çok önemli. Bu da çok önemli bir şey. Ona inat birileriyle görüşmek. Ne bileyim böyle sevmediği biri olur. Gıcık olduğu biri olur. Veya ne bileyim böyle ilişkinin sürecinde e, atıyorum rahatsız olmuştur birinden. Ne bileyim bir erkek arkadaşından, ne bileyim. Herhangi birinde, birinden konuşamıyorum bile. Onu onun gözüne sokma. Yapma. Hoşlanmadığını biliyorsun. Şey diye düşünüyorsun. Yine anlıyorum seni işte of kıskansın görsün işte ondan sonra. Hayır, kendinden soğutuyorsun. Neden yapıyorsun ki? Yapma, eline hiçbir şey geçmiyor. Onunla görüşmek, ya ne bileyim onunla konuşmak, flörtleşmek, işte onun duymasını sağlamak. Adam diyor ki e, bu zaten böyleymiş deyip hak veriyorsun bırakmasına yani. Diyor ki iyi ki bırakmışım diyor. Bu zaten böyleymiş diyor. Hemen geliyorum. Devam ediyorum. Yani öyle diyor. Bunu da yapma. Ne bileyim ona inat birileriyle görüşme. Yani içinden gelir anlarım ama yani içinden de onunla bittikten sonra gıcık olduğu kişiyle görüşmek gelmez bence. Yani bir inatlaşma söz konusu ve yapma aşkım bunu da. Yapma yani, görüşme. Yani kendi seviyeni, kaliteni bozma. Yani zaten bir duruşun var. Bırak o karaktersiz olsun. O yapsın ya, bırak pisliğinde boğulsun rezil rüsva herif. Sen yapma. Yani gör, göz, aman konuşamıyorum. Gösterip şey yapma hani işte görsün, kıskansın, işte anlasın onsuz, işte sevmediği kişiyle devam et falan.
Hayır. Kendinden soğutursun, yapma. Adam onu görüp sana yazmayacak. Sen onunla nasıl görüşürsün falan yazmayacak. Böyle bir düşünceden çık aşkım. Yazmayacak yani gerçekten. Hiç uğraşma böyle şeylerle. Ee, yani şu anlık bence ilk üç bunlar çok önemli. Yani diğer maddelere bilmiyorum, belki video tutarsa devam ederim anlatmaya ama bunları gerçekten yapmayın. Yapmayın aşkım, yapmayın ya. Adam dönmek isterse döner zaten. Ya dönmek isterse döner diye bir şey yok. Gerçekten her erkek dönüyor. Gerçekten bak. Videonun burasına kadar izlediysen gerçekten söylüyorum. Her erkek döner. Biri belki bir ay sonra döner. Biri bir yıl sonra döner. Biri iki üç yıl sonra döner. Ya görüyorsunuz videoda adam altı yedi yıl sonra dönüyor. Adam aradığını bulamıyor çünkü. Ve sen hayatına devam ediyorsun. Ama sen bunları yaparsan adama zaten kendi cepte gösteriyorsun. Şu saydıklarımı yapma. Gerçekten bak, şu saydıklarımı ayrılığın bir iki, bir iki ay sürecinde hiçbir şekilde hiçbirini yapma. Gerçekten yüzde yüz söylüyorum, adam sana dönecek zaten. Hiç kendini üzüp şey yapıp hani böyle çabalamana değmez, anladın mı? Bu kadar kendini üzmene de değmez, şey yapmana da değmez. O adam zaten dönecek sana. Sen bana güven. Sen bana güven ve şu saydıklarımı sakın yapma, tamam mı? <laughs> Tamam mı? <laughs> Ay. Şimdi diyeceksiniz abla kendin uyguladın mı? Uygulamadım. Uygulamadığım için zaten. Ben uygulamadım. Siz uygulayın diye yapıyorum. Bu kadar. İzlediğiniz için de teşekkür ederim.